Hani fulllediydi?
Aha yanlış yere attım. Evet, ne lazım?
Daşı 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 anam daşı.
Ne diyor bana, bir şey mi diyor ya? Küfür mü diyor, alıyor diyor. Ne örüyor ya?
Kızıyor herhalde, bilmiyorum. Öfkeleniyor olabilir.
Bir tane daha istiyor mu? Bir tane daha istiyor mu? Bak bakalım.
İstiyor istiyor istiyor.
Yok amına koyayım, bir tane daha. İstiyordu. Şunu keseyim. Daha iyi ekipmana ihtiyacım var. Oğlum bu ağaçlar niye kesemiyorum ben?
Daha iyi balta kazma istiyor da.
Bir tane büyük taş buldum, onu götürüyorum şöyle. At oğlum.
Yine akşam oldu.
Oğlum bu ağaçlardan hangisini kesebiliyordum? Geliyor.
He.
Ağaç kestim de. Şuradan bir de büyük kap.
Bunlar bölünce ne çıkıyor?
Kanka bölünce yakacak odun çıkıyor.
Uzun.
Şu kaplama vardı ya.
Aa, dal çıkıyor, bilmem ne çıkıyor.
Ondan çıkıyor. Dal çıkıyor. He, çıkıyor çıkıyor. Bayağı çıkıyor.
Ama bu uzunu taşıması da sıkıntı işte. Dayı ben Jotun kalbi toplayacağım ya. Köylü için. İki tane var.
Dalları getireydin buraya la.
Kanlı ay doğuyor mu? Ne oluyor ki doğunca? Bir tık tırstım sanki. Aha! Bizim eve geliyorlar. Dayı defansa... Ananı ölmüyor bunlar. Kaç.
Dur geldim.
Hiç gelme.
Benim can zaten az da.
Dayı biz bunları bir şekilde döveceğiz. Köylülerin yanına çağır. Arkanda.
Benim şu yaptığım çivili zımbırtı iyi vuruyor.
Bende de ondan var da. Bak ben bayıldım. Bunlardan Jotun kanı da düşebiliyor.
Allah Allah. Hiçbir cacık düşmedi bana.
Kemik parçası düştü oğlum.
Abi ben şu build menüsünü bir açayım.
Şurayı bir inşa edelim.
İnşa edelim.
Oo, artık bunu.
Pazar açılmış pazar.
Ha, pazarı da yapmamız lazım. Bir saniye. Bakıyorum. Şu su kuyusunu, şu doğal su kaynağı var ya, onun üstüne koyuluyor. Onu koydum dayı.
Hı.
Bizim her şeyden önemli ahşap toplama işaretleyici falan filan. Tamam, siktir et bunu. Dayanıksız meşale, taş fener, bunu da geç. Depomuz var. Depoyu sen yaptıydın. Su varili, çiğ gıda silosu, et yığını rafı.
Aa, beni bir dinler misin? Bir saniye. Bırak onları okumayı. Atölye çukuru yapacağız ve adam çağıracağız. Bize malzeme üretecek. Halatı yapacak mesela. Diğer malzemeleri yapacak.
Çok şey yapmamız lazım. Bak sayıyorum: su varili, çiğ gıda, et yığını, pişmiş depo, balık rafı, dal depolama, ağaç kabuğu depolama, yakacak odun, uzun dal deposu, kütük toplama. Onları yaptıktan sonra da küçük marangozluk malzemeleri, uzun marangozluk malzemeleri. Bunlar
Sesin gitmeye başladı senin gene.
çok hızlı konuştum çünkü.
Konuşmana gerek yok. Senin baktıklarına ben de bakıyorum. Şimdi dayı onu koydum. Su koyusunu koydum. Yapılacakları söylüyorum bak. Pazar koymadın değil mi sen?
Yok.
Pazar da koydum.
Sen koy, ben bunları yapa durayım. Ne koyulacaksa.
Şu temellerini kazalım da. Pazar da koydum. Atölye çukurunu koydum. Su varili, gıda silosu, et yığını. Bunlar hep depolamayla alakalı. Buna şimdilik girmeyelim, dur. Ona şimdilik girmeyelim dayı.
Tamam.
Gel bir Jotungan'ı bulalım. Köylü çağıralım. İnşaatçı köylü lazım bize.
Benim can bayağı az. Bana çok güvenmeyeniz biliyor musun?
Benim candas.
Et yesem çoğalmaz mı la?
Vallahi ben et yiyorum. Kazmam kırıldı ya la. Bana bir kazma malzemesi ver ya.
Kazma malzemesi ne yapıyor abi? Taş kazma. İp yapamıyorum.
İp var. Taş bıçaklan. İki tane taş bıçaklan. Dal lazım.
Taş bıçağım taş bıçağı atıyorum al. Gel attım yere. Aha burada bak.
Dalı da at.
Dal yok. Dal aha şuradan alırım. Dur. Al dalımızı da.
1, 2, 3, 4. Jotun kanı var mı sende hiç?
Hiç yok. Ben hep sen topluyorsun. Ben taş topluyorum öyle.
Bir yerde daha Jotun.
Gidelim. Gel gel. Şöyle bana doğru gel.
Sen hangisisin?
Yukarıda mavili olan. Aha ben büyük göl buldum burada. Gölmüş.
Aa ben buldum küçük bir yer. Kırılacak. Tamam buldum. Devam.
Dur sonra bana doğru gel istersen.
Yo yo
Burada var mı?
köylü çağırmaya döneceğim.
Ha o zaman dön ben Jotun kalbine bakayım.
Tamam.
İyi la sarımsak bayağı dolduruyor canı. Şey değil yani o kadar da kötü değil. Soğan pardon.
Bende yok sarımsak.
Soğan ya. Üstüne tıklayınca bayağı öyle yani ahım şahım da olmasa da yine de dolduruyor. Şeyi dolduruyor sarımsak. Soğan değil de.
Dayıcım. Bizim şu su kuyusuyla su kuyusunu da geç. Öncelikle şunları toplama yapmamız lazım.
Valla hangisine odaklanacağını söyle ben Jot kalbi.
Bir 5 tane daha Jotun galiba al sen de. Taş kıran. Aa taşçı buldum. Tamam. Balıkçı da var.
Taşçı mı balıkçı mı? Bence taşçı.
Bence de taş ya.
Keşişi de taştan alırız, inşaata veririk.
Olur.
Dayı atölye çukuruna odaklanacağız.
Şöyle de yapabilirsin. Yeni geleni oduna da verebilirsin. Odun biraz hızlanır. En azından odunluk işimizi hızlandırmış oluruz.
Ya.
Bir tane düştü lan.
Oha küçük taş. 30 tane küçük taş aldım.
Jotun kalbini bayağı hızlı şey topluyorlar. İki tane verdi bana bir tanesinden.
Bazen yapabiliyor öyle şeyler.
Kazmam dayan lan.
Kütük, halat. Şunun halatını da koyayım. 3 tane dal. 6 tane uzun dal.
Hadi lan, iki de senden çıkarsa beş olacak.
Dayı atölyeye kütük ne la? Kütüğü hiç denk geldin mi kütüğe?
Kanka kütük o şeyler var ya, yakacak olarak kullandık.
Ha. Tamam.
Ya onlardan küçük dal yapılıyor ya da işte öyle bir şey.
Oğlum sarımsak bula bula canımı doldurdum.
Bizim adam geldi.
Tamam, ben jotunu yine beşledim, geliyorum. Sonuncusunu kırıyorum. Şunu al, taşlarımızı da topla. Evet, şimdi Sercan'a doğru ilerle.
He. Daha iyi bir toplama şeyine ihtiyacımız varmış. Kütük için.
İşte o yükseltmeleri nasıl yapıyoruz onu bilmiyorum. Hatta marangozlukla mı oluyor onu da bilmiyorum. Taş kazmayı kırdım diyor. Be. Allah'ım ip yapamıyorum.
Niye?
Siktir et. Lifim yok üstümde.
Bizim adamlardan bir saldırıya uğramış. Yatak sıkıntısı çekiyor şu anda. Bilgin olsun.
Geliyorum. Taşla ilgili bir şey istemiyorum oğlum.
Yok.
Bir taş topladım.
Bizim inşaatçı buralarda büyük kütükler bırakmış.
Şuradan.
Ağaç kesmeden yapı tamamlayacağım. Az kaldı. Bir tane daha.
Ben bir yandan sana geliyorum, bir yandan da taş şey topluyorum. Dal topluyorum da.
Evet. Ben eve geldim.
Jotun kalbini koy. Kan mıdır, kalp midir, ne değilse.
Bunu hep böyle elimizde sürükleyeceğiz mi amına koyayım?
He.
Annem ayıyı etkinleştirdim. Ben çıksam sana geliyor mu?
Yo yo, etkinleştirdiysen bakayım. Ne çıktı?
Ha gitmiyor. Gitmiyor tamam. Sen gel sen bak.
Etkinleştir. Gece gölgesi karanlıkta mükemmelim. Gece aktif olduğumda ruh halimde bir artış hissediyorum ama gündüz uyanıkken ruh halimde bir düşüş yaşıyorum. Dandikmiş ya. Birini seçtim denk gele. Amele geliyor dayı. Şuraya adam ata. Aa bak. Yeni balta kazma neyim açıldı? Ağır asa masa bir şeyler açıldı.
Nerede açıldı la?